Birine bir şey yapmak istiyorsanız, böyle küçük hınzırlık, pislik yapmak istiyorsanız sizi ciddi bir konuda bir şey anlatırken, eee, ilişkinizle ilgili orada şeye kapılacağınıza, eyvah kaçtı gidiyor sevgilim beni terk ediyor şeyine kapılacağınıza hınzırlık peşine düşersiniz, biraz daha tatlı olur. Yani o size bir şey anlatır anlatır der ki işte ya ilişkimiz olmuyor, benim ailem bize karşı çıkıyor. O klasik şeyler var ya, aramızda yaş farkı var, ailem bunu istemez bilmem ne falan derken ya pardon daldım sen ne demiştin dersiniz. Ama inandırıcı yapın, tamam mı? Öyle şey gibi değil, pislik yapıyormuş gibi değil. Pardon ne demiştin? Ee, bu aklımda başka bir şey vardı. Ya benim ailem seni istemez demiştim diye tekrar başlayamaz. Yani bunlar şunu hissettiriyor bana. Ee, birine böyle aniden başka bir şey söylediğiniz anda bir elektroşok etkisi yaratıyor. Yani kötülüğün türü aslında size hizmet edecek bir şeye dönüştürebilirsiniz. Bir, burada size abuk subuk konuşmalar yapan, terk etme konuşması yapmaya çalışan ama bunu şablonlar, klişeler üzerinden yapmaya çalışan bir zibidi varsa karşınızda, siz de, e, dinliyormuş gibi yaparsınız. Ondan sonra böyle hatta yüzünüze üzgün şey verirsiniz. Hani o konunun mimiklerine dair bir şey yerleştirirsiniz. Sonra ya çok pardon ben seni dinlemiyordum, aklımda bir şey vardı. Yarına yetiştirmem gereken bir şey var. Ne demiştin <laughs> dersiniz. Bu onda bir elektroşok etkisi yaratır şöyle. Ya işte dedim ki ailem, ha dersiniz. Okey ben gidiyorum şimdi yarına şey yetiştireceğim <laughs> dersiniz. Bakın konuyu rezil ettik, tamam mı? Karşınızda size öyle abuk subuk şablonlarla konuşmaya çalışan kişi, o hazırladığı konuşma var ya, benim en sevdiğim kötülük aslında bu. Yani birinin hazırlandığı şeyi böyle birdenbire böyle buhar olup uçurmak. Yani karşınızdaki kişi çünkü o kadar gereksiz şeylere hazırlanıyor ki, bunu hemen bir örnek vermeden duramayacağım. Hani bazen, e, bazı şeylere cevap vermeyin diyorum ya, ya da bazı mesajlara cevap vermeyin, bazı konuşmaları yapmayın ya da şu dediğiniz hani sürekli istediğiniz efendim işte biz yüz yüze konuşsaydık neden yüz yüze konuşmadı benimle ayrılmak istediğini, zaten böyle bir konuşma modeli yok. <chuckles> Uyduruyorsunuz kafanızdan. Ama bunların yerine mesela, e, o kişinin şimdi hazırlığı bozmak benim en hoşuma giden şey dedim ya, hınzırlık, ya kötülük <chuckles> her neyse. O karşınızdaki kişinin hazırladığı şeyi bozmayı seviyorum. Diyelim ki ayrılmak istiyor. İşte siz başka bir konu konuştuğunuz anda Onun o planladığı cümleler var ya, sıradan cümleler falan hepsi uçtu. Ya da işte sizin, eee, diyelim ki bir şeye tepki vermenizi bekliyor. Onun söyleyeceği, yapacağı şeylere vereceğiniz bir tepki var. Şimdi hayatta her şeyin bir şeyi var. Yani Amerika'yı baştan baştan keşfetmiyoruz. Uçak bileti çok pahalı ayrı. Ama karşınızdaki kişinin kurduğu cümleyi size söylemesine engel olursanız en tatlı kötülüğü yapmış olursunuz.